Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir kez bitirdiğim için titriyorum.
Elleri titriyor.
Yanında Batuhan Kılıç var. Ay Batuhan Can.
Deli misin sen, sıkılırsın. Aa başladı. Haydi bismillah.
Bakın arkadaşlar.
Eli titreyecek. Eli titreyecek yeniden. Bak geliyor. Geliyor. Hı, kaç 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 kaç.
Bak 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 bak.
Tünele bak, tünele tünele.
Batu bak yolları söyleyeceğim.
Hı. Hı hı. Buradan dümdüz, sonra sola. Sol. Bir daha sol. Sola, sonra sağa. Sonra yeniden sağa. Sonra sağa. Sonra sola. Dümdüz. Ay sola yani. Buradan sonra aşağı yolda. Git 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 git.
Murat Murat Murat. Murat izle videoyu.
Ne de şey. Buradan sağa. Ben yiyecek. Ben bakmak istemiyorum. Yiyecek.
Hani ya. Bir kez de oynayak. Durun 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 çıkmayın.
Bu sefer bitirecek. Bu sefer bitirecek. Bu sefer bitirecek.
Ben oradan çıkmayacaktım.
Bakın kapattıysanız küserim. Video çekmiyorum. Kapattınız mı? Kapatmamışlar sanırım.
Murat'a göndereyim mi la bunu?
İzliyor mu ki?
Gözleyer kesin. Utku'ya da göndereceğim.
Heh,
Batu ama bir kez bitirdim ha. Neden bekletiyor bu bizi?
Vadik diye bekletiyor.
Murat bile gittiğimde göstereceğim. Hazırlanayım hele.
Bunlar ellerini titremeni açma.
Titreme kapan.
Yavaş yavaş gidiyor orada. Kaç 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 kaç. Takılma.
Tamam.
Daha önce takıldı zaten.
Bismillah.
Allah. Evet evet, izleyenler şu anda korkmasın. Diğerinde korktunuz biliyor. Ama bunda korkmasın.
Kesin korkmamıştır.
Yok zaten şimdi arkanda. Arkanda şimdi takip ediyor.
Şuraya nasıl geçiniyor? Ora değil, ora değil. Bak buraya kadar geldim. Lütfen bitireyim oyunu yine ya.
Hadi.
Ora değil ya. Burada takıldıydım değil mi Batu?
Hı hı. Burada takıldı, sonra burada. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Anam.
Yemedi. Lan buradan geliyordu.
<laughs> Lan Berat kafası karıştı iyice. Videoyu çekince.
Bir dakika.
Yemeden geliyor öyle.
Aa, bitirdi. Lan bitirdi. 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 İlk kez bitirdi. İlk kez bitirdi. İki oldu lan.
Kışın. Aa, kelimesini vermeseydim bari. Hadi bitirelim. Hadi bitirelim.
Haydi gelin. Poppy Playtime'i bitirdik. YouTuber lan neden iki kez kazanıyor? Değil mi Batu? İki kez kazandım. Bir kez öldüm, iki kez ikinci de kazandım. Batu bir tane YouTuber izledim.
Diğerinde videosuzda.
Bir dakika, oyun dondu. Şu sarı, şuna sarısı vardı. O neredeydi?
Neyin sarısı?
Şu makinenin sarısı.
Bilmem.
Orada Poppy Playtime'in gözü gözüküyordu. Neyse, geçin.
Hadi kazandık kazandık buranı.
Kaset buldum.
Nereye
Ne bu? Ne bu?
Bu. İç bomboş bir şey. Kaç. Bu ne bir şey?
Ha, kesin bir şey, ay şeyi al diyor. Oyuncağı al diyor. Gelin. Bir dakika. O ne lan?
Bilmiyorum ki sandım.
Bak. Bilgisayarda oynayanlar beni dinlesin bak. Oyunu bitirdiyseniz gelin. Game Mode 1'e geçin burada oyunun. Bak. Şurada kapı olacak. Game Mode 1'ine geçin. Şuradaki kapıya bakın. Ne? Oradaki kapıya bakın arkadaşlar, tamam mı? Bilgisayarı olanlar kapıya baksın. Ben bakamıyorum. Açılmıyor lan. Tamam, burada bir şey yapmıyorum. Neden korkuyorum? Bak, buna da bakayım. Bir şey olmadı.
Poppy yazıyor.
Chapter 1.
Chapter 1. Kazandım birinci bölümü. İkinci bölümü yok ama. Hep birinci oynuyor.
Chapter 1. Chapter 0 la bu. Ana, bu chapter 0 mı? Geçme.
Şimdi bire mi geçtin acaba?
Aha, chapter 2'yi yüklüyor. Chapter
Bence yükleme.
<laughs> Aa, bedava mı vereceğim? Teşekkürler. Anlaşmazlık.
Yok.
Evet arkadaşlar, oyunumuz sona
<laughs>